Ekonomi Caddesi Finans Sokağı'na hoş geldiniz. G G T V'desiniz. Doktor Seyfi Akil ile birlikteyiz. Hoş geldin Seyfi.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Biliyorsunuz bu programda döviz, altın, borsa gibi piyasaları geçtiğimiz haftada yaşananlar açısından değerlendiriyoruz. Bir yandan da sonraki haftalara ışık tutmaya çalışıyoruz. Hiç vakit kaybetmeden dolarla başlamak istiyorum. Ben grafiği ekrana getirirken bir yandan da Seyfi'ye sorumu iletmek isterim. Seyfi, son zamanlarda kapalı çarşıda, bankalarda ayrı ayrı dolar kuru varlığını görüyoruz. Öncelikle bu durum nasıl çalışıyor ve ardından bunun yakın ve uzak gelecek açısından Türkiye Cumhuriyeti'ne vereceği sakıncalar neler olabilir diye sormak istiyorum ama bir yandan da Profesör Doktor Hakan Kara'nın iki tweetini de paylaşarak soruma ekleme yapmak istiyorum. Şöyle ki Hakan Kara tweetinde diyor ki, hemen şimdi ekrana getiriyorum iki tweetini de. Bir tanesinde diyor ki dolarizasyon sadece döviz mevduatlarından ibaret değil. Az önce sen de söylüyordun bir önceki programımızda. Yurt içi yerleşiklerin tüm döviz ve dövize endeksli varlıklarını esas alınca gerçek tablo diyor ve ekrana tabloyu paylaşıyorum ben de. K K M başladığında iki yüz elli dört milyar dolar olan dövizli varlıklar diyor, geçen hafta itibariyle üç yüz otuz milyar dolara ulaştı. İkinci tweetinde de diyor ki aşağıdaki hareketler birçok farklı işlemden kaynaklanıyor olabilir. Fakat bu verileri ve piyasada oluşan gölge kuru dikkate alınca Merkez Bankası'nın son dönemde altın ve fiziki döviz banknotları likit rezerve çalışması çevirme gayretinde olduğunu söylemek mümkündür diyor. Şimdi tekrar benim sana sorduğum sorulara geçecek olursak, nedir bu ikili dolar kuru meselesi? Yaklaşık yüzde beşlik civarında bankalarla kapalı çarşı arasında fark var.
Tabii burada aslında Hakan Hocam da söylemiş, bir defa kurları bir anlatmak lazım. Şimdi bizim temel olarak iki tane kurumuz var. Bunlardan bir tanesi sabit kur, diğeri de dalgalı kur. İşte bunların alt başlıkları vesaire falan var ama temel olarak bu. Sabit kur dediğiniz Merkez Bankası tarafından belirlenen belli bir limit üzerinden alınıp satılan işlemler. Bunu geçtik. iki bin bir krizinden sonra biliyorsunuz biz dalgalı kur, bundan önce uyguladığımız yöntemler vardı. Ya iki bin bir krizinden sonra biz bu uyguladığımız kur rejimini de değiştirdik.
Dedi ki arkadaş ben onlarla oynayamam. Ne haliniz varsa görün. Biz böyle piyasada serbest bıraktık ama yine Merkez Bankası tepedeydi. Yani e, çok böyle artışlar olduğunda veya istenmeyen fiyat hareketleri olduğunda Merkez Bankası müdahale ediyor. İşte buna yönetimli dalgalı kur adını veriyorduk. Ama sonra bir şeyler oldu Gülay Hanım. Sanayiciler bir şey ortaya attı. Dediler ki rekabetçi kur şuydu. bin yedi yüz yetmiş altıda Adam Smith'le başlayan, işte arkasından Ricardo'ya devam eden, işte mutlak üstünlük, karşılaştırmalı üstünlük gibi bazı teorilerle de geliştirilen özü şuydu. E, ulusal paranın değeri kaybettirilecek, yani o bizim bildiğimiz devalüasyon yapılacak. Dolayısıyla e, ulusal para değer kaybedince kur artacaktı. E, siz daha fazla ihracat yapacaktınız. İhracat yaptığınız için birim endeksli ama bakın miktar değil, adet anlamında. Ülkenize, şey, ülkenizden daha çok mal satacaktınız. Ülkenize döviz girecekti. Siz ulusal paranın değerini düşürdükçe bunun karşılığında döviz artacaktı. Artan dövizle beraber ithalat pahalılaşacaktı. İşte siz ithalat yapmayacaktınız. Dolayısıyla da böyle garip bir şey ortaya çıkacak. Yapıldı mı? Evet yapıldı. Uygulandı. Zamanında belki kısmi olarak başarı da sağlandı. Ama şu unutuldu Gülay Hanım. E, hani siz ulusal paranızın değerini düşürdükçe ihracatınız artacaktı. Kafadan çöktü. Zaten bu iki yüz elli sene önce çökmüş bir teori. Belli sektörleri artıracaksınız.
Peki e,
Bu sefer sustum, bekliyorum.
bu durum aslında e, Seyfi, bu durum yani benim az önce söylediğim ve şu an gündemde yaşanan bankadaki döviz fiyatıyla kapalı çarşıdaki döviz fiyatı arasında yaklaşık yüzde beşlik bir makas var. Yani banka,
Merkez Bankası'nın kabul ettiği de farklı. Merkez Bankası'nın uyguladığı şey de farklı.
evet, evet. Bu Bloomberg'de de ekranda gördüğümüz on dokuz kırk ama on dokuz kırktan normalde alım yapamıyorsunuz. E, çünkü banka zaten döviz satmak istemiyor, satamıyor ya da öyle diyelim. Kapalı çarşıya gittiğinizde de on dokuzlu bir rakam yok. yirmi nokta elli, yirmi nokta dört civarında bir parite uygulanıyor.
Evet.
Bu ikili kur meselesi aslında tehlikeli bir şey. Ee, gelecek açısından, yani yakın ve uzak gelecek açısından böyle devam ederse, bunun nedeni de benim ve, ve okuduğum kadarıyla aslında kur da bir fiyat, serbest piyasa ekonomisi dediğimiz yerde fiyat piyasada arz ve talebe göre belirlenir.
Çok, çok.
Oysa banka üzerine yapılan gerek bir takım yazılı müdahaleler, kararlar, kanunlarla gerekse bir takım iletişim metotlarıyla yapılan müdahalelerde e, kamu otoritesi tarafından arz ve talebin karşısında gerçekleşen bir fiyat olmadığı için aslında bu fiyat normal serbest piyasa koşullarının tanımında kapalı çarşıda gerçekleşiyor diye okuyorum. O yüzden hatta geçmişte galiba Özgür Demirtaş Hoca bunu paylaşmıştı bir yayınında. Arjantin'de bu rakam, bu makas yani yüzde yüze kadar arttığı dönem olmuş. Yani ikili kurun arasındaki farktan bahsediyorum. Keza mesela İran'da böyle var. Devletin uyguladığı kurla, tabii orada sabit kur rejimi var. Bir de normal şartlarda piyasanın yaşadığı kur var. Yani bunlar serbest piyasa ekonomisinden uzak hareketler, arz ve talebin dışında belirlenen fiyatlar. Bugün bunu sebze meyve içinde yapsanız aynı şey geçerli olur. Bir diğer programımızda anlatmıştım. Kiralara yapılan müdahale. Bu da doğru bir şey değil mesela. Bir kişinin malının fiyatını siz bu şekilde zorlamayla belirleyemezsiniz. Bunu yapıyorsanız bunun adı serbest piyasa ekonomisi olmuyor. Neyse biz şeylere devam edelim. Dövizden sonra biraz da borsa verilerine bakalım istersen.
Şimdi,
Geçen hafta sonunu BIST yüz dört bin altı yüz on yedi puanla bitirdi. Nasıl yorumlamak lazım?
şimdi borsanın temel kuruluş prensiplerinden bir tanesi, yani tanımını bir kenara geçtim. Çok olası bir durum olmadığı sürece şirketlerin bankalardan kredi almasını azaltıp halktan borçlanılmasını ve dolayısıyla sahip olunan zenginliğin halka, tabana yayılmaya çalışılması prensibine kuruluyor. Ama e, bizdeki borsa biraz ilginç. Şöyle ilginç. Kısa vadede nasıl parayı tırtıklarım? Yatırımcıların büyük bir çoğunluğu buna bakıyor. E, tabii zaman zaman oynaklığın içerisinde şu da var. İşte şirket bilançoları açıklanıyor, bankanın karlılık oranları açıklanıyor, temettü dağıtımları açıklanıyor, yeni yeni halka arzları açıklanıyor. E, dolayısıyla hani bu tür aktiviteler kısa dönemli borsayı yukarı yönlü çekiyor. Ama şu da bir şey, sanırım geçen yayın mı, evvelki yayında mı yine konuşmuştuk bunu sizle. Halka açılan şirketlerin dağıttığı temettüler, elde ettiği gelirler yaşanan enflasyonun çok çok altında. Şimdi halk bunu görünce siz bunu bir kenara atamazsınız. Yani halkın fakirliğini, halkın yoksulluğunu, halkın geçim sıkıntısıyla kısa dönemde o aradan böyle dolanıp arka bahçeye geçme isteğini görmezden gelemez. O zaman temel soru şu ya da şu olmalı. Borsadaki işte üç bin oldu, sekiz bin oldu, koşturdu gidiyor, işte on beş bini gördüm demeniz sizin ekonominizin düzeldiği anlamına mı gelir?
Borsanızın işte atıyorum beş bin olması sizin piyasanızda sıcak paraların uzun vadede kalıcı olduğu anlamına mı geliyor? Açın bakın bakalım geçen Perşembe açıklanan para ve banka istatistiklerine. Geriye dönün Ocak Mart ayı arasındaki o ilk çeyrekte piyasanızdan çıkan yatırımcılara, sıcak paraya ne kadar bir portföy gelmiş, ne kadarlık bir portföy çıkmış. Satılan portföylerin yüzde ne kadarı devlet iç borçlama senedi, ne kadarı devlet bonoları, tahvilleri. Şimdi bunları gördüğünüzde, ya bunlar çok uzun veri olduğu için yani belki bir yayında ayrıntılı konuşuruz. Şimdi üzerinden geçiyorum. Şimdi bunları görmeden yapacağınız değerlendirme çok sağlıklı olmayacak. Yani sadece şu tarafa bakarak ben bir şeyi değerlendirmemeliyim. Ya çünkü ekonomi her taraftan beslenen bir bilim dalı. İhracata bakıp ithalatı gözünüzü kapatırsanız olmaz. Siz sadece borsanın yükselişine bakarsanız, borsanın neden yükseldiği, borsaya girenlerin yaş portföylerini, işte cinsiyetini, tercih, zevk, beklentilerini, gelir durumlarını sistematik bir şekilde analiz etmeden, teknik analizleri yapmadan sığ bir şekilde sadece borsadaki inişleri ve çıkışları görürseniz e, somut bir değerlendirme olmaz. Yapacağınız, ulaşabileceğiniz e, şeyler de e, doğru bir veri olmaz. Dolayısıyla Borsa İstanbul'u değerlendirirken bence bütün bu anlattıklarımı tek bir kümede değerlendirirsek o oradaki fiyat hareketliliğinin neden olduğunu, neden sıklıkla değiştiğini e, bence çok daha iyi anlarız. Sonuç şunu söyleyeyim. Türkiye ekonomisi için konuşuyorum tabii. Başka ekonomiler için ayrı bir değerlendirebiliriz. Farklı da olabilir. Ama borsanızın yükselmesi sizin finansal piyasanızın derinleştiği anlamına gelmez. Bu, bunu söyleyelim bir kere. Ya da yatırımcı sayınızın arttığı anlamına gelmez. O zaman derim ki aç Borsa İstanbul'u, yatırımcı portföyünü incele. O zaman gerçeği görürsünüz. Ya da bunu merak edenler için söyleyeyim.
Peki hemen buradan kripto paralara geçelim istersen.
<clears throat>
Ee, geçen hafta sonu itibariyle Bitcoin yirmi dokuz bin üç yüz yirmi sekiz dolar, Ethereum bin dokuz yüz iki e, dolar, Tether bir dolar, Binance Coin üç yüz yirmi üç nokta elli üç dolar ve U S D Coin bir dolarla kapadı haftayı.
Tabii.
Bitcoin malum bütün kripto paraların rezerv parası konumunda. yirmi dokuz bin dokuz yüz doksan doların üzerini gördü. otuz bine yaklaştıkça arada işte kar realizasyonu vesaire diye yorumlayabiliriz. Tekrar yirmi yedi bin, yirmi sekiz bin dolarlara kadar da gerilemişti. Sonuçta bu bantta devam ediyor diyelim. Nasıl yorumlamak lazım kripto paraların son dönemdeki yolculuğunu?
Yani şöyle söyleyeyim Gülay Hanım, ben prensip olarak kripto paraların, işte sanal para, dijital para adı ne diyorsanız bunların varlığının Türkiye özelinde ciddi anlamda sorun olduğu kanaatindeyim. Yani öyle heveslendirildiği gibi olmamalı diye düşünüyorum. Çünkü kripto paraların çıkış felsefesi neydi? Merkeziyetten uzak, değil mi? Paranın, sermayenin özgürleşmesi, herhangi bir merkeziyete bağlı olması. Biz hemen hemen bütün yayınlarda, işte biraz önce de ifade ettim. Yani dolar kurunun, dövizin diyelim, yani dolar kuru demeyelim ona da, dövizin bir T L bir kuruş yukarı çıkmasından dolayı harcadığınız milyarlarca dolardan konuştuk. Değil mi? Konuşuyoruz da. İşte acaba seçim sonrası yirmi mi olur, yirmi beş mi olur? Ve bunu yaparken tepede Merkez Bankası var. Yani onun kontrolünde. Çünkü biz Merkez Bankası'nı şöyle tanımlıyoruz. Bankaların bankası, paranın babası diye tanımlarız. Şimdi bütün bu düzenlemeleriniz yıllara varmış, oturmuş bir kurumsal kimliğiniz bile hala bunu kontrol edemezken, sözüm ona, bütün merkeziyetten bağımsız, özgür, sermayenin özgürlüğü ama burada bireyin özgürlüğü değil ha. Yani benim özgürlüğüm çok da umurumda değil kapitalist sistem. Bana ne? Benim elimdeki, cebimdeki paranın özgürlüğü. Yeterli finansal altyapı olmadan, az önce söylediğim tabiri yine kullanayım hoşgörünüze sığınarak. Kısa vadede çok şeyi tırtıklayacak kadar zeki olan yatırımcının düşeceği tuzak bellidir. İşte yaşadık değil mi? Sanal paradaki tokatçıları da gördük. Yani böyle bir insan gözü aç olmayacak. Gözünü aç olduğu zaman doyamıyor. Karnın aç olduğunda yiyince doyuyorsun da. İşte göz açlığı biraz değişik bir şey olur. O yüzden ben yine söylüyorum.
O zaman her, her zamanki söylemimizde kripto paralara dikkat diyoruz.
Lütfen yani e, yasal düzenlemesi yok. Bunun vergi altyapısı yok. Mevzuat altyapısı yok. Yani e, bu kapitalist sistemin küçük yatırımcının elindeki tasarrufu yasal olarak da nasıl sömürürümün biraz daha böyle kravatlı hali. O yüzden lütfen te-
Aslında, aslında olması gereken Amerika Birleşik Devletleri'nin gücünde olan e, dolarla birlikte hani tüm dünyayı yönetmesi de doğru kabul edilen bir şey değil, hiç adil değil. Ama aynı zamanda sanki onun yerine işte iki bin sekiz küresel finans krizinin ardına çıkmış olan işte Satoshi Matoshi hikayesi e, ile başlamış olan merkeziyetsiz para dediğimiz bu paralar e, da da onun yerine geçecekse eğer, yani burada da bir adaletin, bir sistemin, düzenin olması lazım. Merkeziyetsiz olması iyi, hoş, güzel ama aynı zamanda da e, az önce senin söylediğin ve daha aktaramadığımız birçok sıkıntısı da var diyelim.
ya şöyle bir iktisat tarihinden örnek vereyim ben size son olarak bununla ilgili. E, dünyanın en uzun rezerv parası Bizans parasıydı. Bin küsür sene.
Bizans İmparatoru yıkıldı ama sistem bir şekilde yürüdü. İşte İngiliz sterlini geldi, bilmem o oldu, şu oldu, bu oldu. En sonunda Amerikan doları. Yani sonuç şudur Gülay Hanım. Siyasal otoritesi güçlü olan devletin para birimi rezerv para olarak kabul edilir.
Hı hı.
Yani sizin işte bir T L vereyim, on euro alayım, konvertibil diyoruz ya biz, hani değiştirilebilir. Yani bir ülkenin rezerv para olabilmesiyle değiştirilebilir olması arasında çok fark var. Ya değilse yani ha, bu saltanat elbette yıkılacak. Yani elbette ki dolar yerine başka bir para birimi gelecek. Elbette ki ülkeler e, hem reel sektörünü hem finansal sektörünü zaman içerisinde olası senaryoya göre hazırlayacaktır muhakkak. Orası ayrı bir tartışma konusu. Oturup tartışırız. Ama yine söylüyorum. Türkiye gibi yeterli sermaye ve tasarruf düzeyi olmayan ekonomiler için kripto para gibi, ya bu işte sanal para neyse onun adı, çok ama çok ciddi tehlike barındırıyor. Çünkü vergi mevzuatınız yok, yasal mevzuatınız yok, para piyasalarınız buna öz, daha hazırlanmamış, sermaye piyasalarınız daha bunun altyapısını oluşturamadan siz böyle langırt diye girerseniz ya böyle işte amcalar çıkar sizi tokatlayan. O yüzden lütfen ama lütfen bizi izleyen, dinleyenlerden ricam bu tür şeylere hemen kapılıp gitmeyin.
Peki hemen altın tarafına geçelim istersen.
<clears throat>
Gram altın bin iki yüz kırk üç nokta doksan yedi Türk lirasıyla kapadı.
Tabii,
Ons altında bin dokuz yüz seksen dokuz nokta kırk sekiz doları gördük. Cumhuriyet altını sekiz bin sekiz yüz doksan yedi Türk lirası, yarım altın dört bin dört yüz yetmiş altı ve çeyrek altın iki bin iki yüz kırk dört olarak geçen hafta sonunu kapadı. Altınla ilgili yorumunu da alalım ve programı kapatalım.
tabii ki de burada tabii ki de altını e, konuşabilmek için uluslararası e, finans e, gelişmelere de bakmak lazım. Özellikle F E D tarafından yapılan, çünkü biliyorsunuz onsun değeri dolara bağlı.
Hı hı.
Dolayısıyla dolardaki değişim ister istemez buradaki yönelmelerin fiyat hareketliliğine yansıması olarak karşımıza çıkacak. İşte e, F E D faizi artırsın mı, artırmasın mı? Bunu konuştuk. Faizleri artırdı, dediler ki acaba ne yapacak ilerisi için? Tam bunları çözmüşken A B D'de enflasyon patladı. İşsizlik başvuruları her ne kadar e, şey yapsa da beklenenleri karşılayamadı. Hala istenilen enflasyon hedeflemesinden uzak yaklaşsa bile, beklentilere paralel olsa da e, Türk lirasını bir kenara koyun ama diğer altı para birimi cinsinden doların hala değer kaybettiği bir süreci de yaşadı bu dünya. Hal böyle olunca dövizi, yani doları elinde tutan yatırımcı gözünü başka yönlere çekiyor.
Burada da en güvenilir taraf neresi? Altın olan e, istek. Dolayısıyla burada bir istek artınca, burada bir talep artınca, tabii hal böyle olunca piyasadaki bu arz talep dengesi, yatırımların karakteri değişince yatırımcıyı da farklı alanlara gönderdi. İşte dövizden vazgeçtin, şeye altına yöneldin. İşte emtia piyasasında konuşmuyoruz ama gümüşteki değişim veya neyse artık yatırımcının rotasını da farklılaştırdı. Ama ne zaman ki bu altın dışında diğer varlıkların hafif yükseldiğini hissetti, beklenti o yönde oldu. Bu sefer oradan vazgeçip buraya geldi. Ya buradaki değişimleri dediğim gibi sadece hani tek bir taraflı görmemek lazım. Fed'in özellikle bu noktadaki yaklaşımları, yatırımcıların beklentileri ve davranışsal psikolojilerinde iyi analiz edilirse bence buradan daha verimli bir sonuç çıkar. Ben televizyonlarda izliyordum takip ettiğim kadarıyla, yani tabii nacizane altın ve para piyasaları uzmanları her on saniyede bir ya şöyle bir başlık hatırlıyorum. Bak hadi biraz dedikodu yapalım. Çok, çok teknik konuştuk. Ben sıkıldım böyle. Dedikodu yapmak istiyor canım. <laughs> Birisi manşet atmış. Uyarıyorum hemen alın. Bak dedim, neyi alacağım?
Aa.
Neyi ne, neyi alayım? Yani bir, bir açayım bir söyle mübarek. Ya ertesi günü bak aynı gazetede, ya internet şeyinde okuyorum hani gazete olup da, uyarıyorum sakın almayın diyor. Ya ne oldu bir gecede? Ben yattım kalktım bir şey mi oldu? Ben bir şey mi kaçırdım yani? Yani şimdi vallahi bak şüphe ettim dedim, Allah Allah ben o uykuluyken bu amca ne yaptı dedim yani. Baykuş gibi tavanda mı bekledi? Orayı mı gözledi? Yani ne değişti abi? yirmi dört saatte nasıl bir karar verdi? Ama bunları dinlediğin zaman
Nasıl olsa bir, bir önceki güne bakılmayacak diye e, o gün ne geliyorsa o söyleniyor işte Seyfi. Neyse.
tamam ama ben bakıyorum sıkıntı orada yani. Problem orada. Tamam herkes bakmıyor da. Ya ba- bakıyorum okuyorum Gülay Hanım. Bugün almayın diyor adam. Yatıyorum uyuyorum diyor ki alın alın diyor, size tarif veriyorum. Ya nasıl biliyorsun kardeşim ya? Lan ben hayatımın yirmi senesini harcadım bu işe. Siz de finansın zaten hani e, hem merkezin dediğiniz hem yönetici olarak uzun yıllar otuz sene otuz senenize harcadınız.
otuz, otuz, otuz.
Yani yönetici vasfında, eğitimci vasfında. Ya elini herkes merhametine koysun. otuz yıllık tecrübeye sahip olan finansçıya sorun bakalım. Yarın sabah ne olacak? Temkinli yaklaşır. Niye? Çünkü şey biliyor abi. E, yani işleyişi biliyor, mantığı biliyor. Bu amcam ne yapıyor? Hadi koşun alın. Vazgeçiyor, dur dur geri gel diyor. Nereye gidiyorsun diyor. Ben vazgeç. Ya böyle bir
İşte bu, bunun adına liyakat diyoruz. Herkesi de e, liyakatı olan, olan yayınları, liyakatı olan, bilgisi olan yazıları okumaya davet ediyoruz.
böyle olur mu Allah aşkına? Yani o zaman kapatın bütün.
Yoksa seçici olacak, seçiciliği sağlayacak olan bilinçli bir halktan bahsediyoruz.
Tabii yani lütfen hani
Arzumuz o zaten.
tabii şimdi bu Bu, bu kadar asparagas hayatın içinde Sayın Gülay Hanım, birileri doğruyu söylediği zaman ya bak o öyle olmaz kardeşim, bu işin orijinali böyledir dediğinde adama değişik geliyor. Aa diyor ki falanca konu. Ya zaten böyle kardeşim. Sana anlatmadı adam.
Peki.
Sen otuz saniyede bir fikir değiştirdiğin için sana doğru söyleyen şey geliyor. Ha, o yüzden lütfen e, yani okuyalım, araştıralım.
Peki.
Ya her amcamın dediği, ya her gördüğün sakallı deden değildir diyorlar ya. Yani her kendine işte para, altın, bilmem döviz, kur uzmanı diyen de bu işin uzmanı olmuyor yani. O yüzden lütfen herkesi okumaya ve araştırmaya davet ediyorum.
Tamam. Çok çok teşekkürler. Yayınlarımız yine hatırlatıyorum, bir yatırım danışmanlığı olmayıp bu tür danışmanlıklar için B D D K ve S P K'nın onay vermiş olduğu kurum ve kuruluşlardan destek almanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Bir sonraki Ekonomi Caddesi Finans Sokağı'nda buluşuncaya dek sağlıkla kalın, esen kalın ama lütfen bizi takip etmeye, izlemeye, abone olmaya, yorum yapmaya, eleştirmeye ve bizimle birlikte programlara katılmaya devam edin. Ee, birlikte güçleneceğiz. Çok teşekkür ederim tekrar.
Ben teşekkür ediyorum. Unutmamaları için tekrar hatırlatıyorum. Sen yoksan bir kişi eksiyiz. Bak haberin olsun. Ha, benden duymuş olma.
Görüşmek üzere. Moda oldu böyle biliyorsun. Kalp yapıyoruz Seyfi.
Ben yapamıyorum.
Yap bakalım.
Nasıl oluyor? Şöyle mi oluyor? Ben, benim de hiç el becerim yok.
<laughs>
<laughs>
Ben yaptım. Kalp oldu.
Tamam, benim yerime de siz borcumu ödemiş olun.
G G T V'de görüşünceye dek hoşça kalın.